Ariston marka kombilerde tahliyeden su kaçırma problemi neden olur? Ariston kombilerde su haznesini gereğinden fazla doldurursanız su kaçırma problemi yaşayabilirsiniz. Bunu basınç saatine bakarak anlayabilirsiniz. Normal su basınç değeri bir buçuk bar olmalıdır. İkinci bir nedene bakacak olursak Ariston kombilerde tesisat bağlantılarında su kaçağı olabilir veya kombinin genleşme tankındaki hava bitmiş ya da azalmış olabilir. Arıza yapan emniyet ventili de bu sorunun nedenleri arasındadır. Gerekli tüm şartlar ayarlanmış olmasına rağmen yine de sorun devam ederse artık yapılacak tek şey uzman ekipten destek almak olacaktır. Unutmayın, kombiler birbirini tamamlayan parçalardan oluşan komplike cihazlardır. Küçük gibi görülen kombi su akıtması büyük problemler arasında yer alabilir. Bu problem ileriki günlerde daha büyük masraflar çıkartacak durumların oluşmasına da neden olacaktır.